Herkese merhaba, ben Şimal. Bugün pusula yapacağım. Bunun için gerekli malzemeler e, yuvarlak plastik dosya, uhu, içi su dolu bir kap, tahta kalemi, neodyum mıknatıs ama bu çok güçlü bir mıknatıs olduğu için kullanırken dikkatli olmalıyız. Ve de telefon. Yapıştırdıktan sonra bunu bu şekilde içine bırakıyorum. Ve gördüğünüz gibi kendisi dönüyor. Evet, şimdi telefondan kontrol ediyoruz ve gördüğünüz gibi bu taraf kuzeyi gösteriyor. Şimdi e, telefondan bakarak tahta kalemiyle yönleri bunun üstüne işaretleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bir pusulamız oldu. Peki nasıl oldu? Mıknatıs neden hep bir tarafa doğru döndü? Ona bunu yaptıran neydi? Manyetik alan. Peki nedir bu manyetik alan? Dünyanın güneşten yayılan zararlı ışınlar, plazma ışınları, sıcaklık gibi şeylerden kendini koruması için oluşturduğu bir manyetik alanı var. Manyetik alan nasıl oluşuyor? Dünya bir ateş topuydu ve dönmeye, soğumaya başladı. İçten dışa doğru bir soğuma devam ediyor. Ama hala eriyik halde bazı kısımları var. Dünyanın akan bir demir yığınından bahsediyoruz. Ve döndükçe ne oluyor biliyor musunuz? Manyetik bir alan oluşturuyor kendine. Tıpkı bir mıknatıs gibi. Gibi diyorum çünkü mıknatıs değil, elektromıknatıs. Dünya çok büyük bir manyetik alan yarattığı için mıknatısımız buna uyarak kendi manyetik alanını çevirdi ve kuzeyi gösterdi. Ama şunu da unutmayın. Zıt kutuplar birbirini çeker mantığını düşünün. Mıknatısın kuzey kutbu dünyanın manyetik güneyine yönelir. Yani coğrafi kuzey kutbu aslında manyetik güney kutbudur. Dünyanın bu özelliği sayesinde atmosferde bir tabaka oluşuyor. Manyetosfer. İşte bu tabaka güneşten gelen bahsettiğimiz zararlı ışınları dünyaya ulaşmadan yansıtıyor ve biz bu sayede o ışınların zararlı etkilerinden korunmuş oluyoruz. Evet, deneyimiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.